Fuar Haber programında fuar gezilerimiz devam ediyor. Şimdi de İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen İnovasyon Fuarı'ndayız. Yeniliklerin tanıtıldığı bir fuar ve Robart Makina'nın standındayız. Arkamızda bir lazer makinesi görüyoruz. Bu lazer makinasının özelliklerini öğreneceğiz. Hem de firmalar hakkında bilgi alacağız. Yanımızda firmanın genel müdürü Göçkan Alp var. İyi fuarlar diliyoruz sizlere. Öncelikle firmanız hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Robart Makina 2003 yılında teknolojik ürünler üretmek üzere kurulmuştur. Robart ismi olduğu gibi zaten robot sanatı anlamına gelecek bir hareketle kuruldu. O günden bugüne ülkemizdeki teknolojileri geliştirme ve bu konuda destek verme anlamında üretim yapmaktayız. Ürün gamımız lazer makineleri ve yan sanayisidir. Biz tamamen kendi ülkemizde o günden bugüne kendi sektörümüzde özellikle ayakkabı, tekstil, reklam, aksesuar sektöründe hizmet veren makineler üretiyoruz.
Şu anda da standınızda bir lazer makinesi sergiliyorsunuz. Lazerin kullanıldığı her yerde sanıyorum bu makinede kullanılıyor. Ama bu makinenin önemli özellikleri var. Diğer lazer makinalarından farkı nedir? Sizlerden öğrenmek istiyoruz.
Ürettiğimiz bütün ürünler Ar-Ge'ye dayalı ürünler zaten. Kendimize ait ürünler ve dizaynı olarak, patenti olarak hepsi bize ait ürünlerimiz. Bu makinamız ise tamamen ihtiyaçtan kaynaklı olarak günümüze kadar piyasada yaptığımız araştırmalar neticesinde özellikle tekstilde demode olmuş ürünlerin üretime yeniden kazandırılması fikriyatı ortaya atılmıştı. Bu projenin çıkış orijini bu demode olmuş ürünlerin piyasaya yeniden kazandırılması. Ancak geliştirdiğimiz ürün neticesinde makinamız hem tekstilde hem ayakkabı sektöründe hem de reklam sektöründe özellikle LED panel aydınlatma ürünlerinin yapılmasında kullanılmaya başladı. Dolayısıyla projemizin Ar-Ge boyutu 3 yıla yaklaşan bir Ar-Ge boyutu vardır. Çıkardığımız ürün 2012'nin Mayıs ayında fuara çıktı ve ilk görücüye çıkışı oradandır.
Biraz daha detaylı açarsak hangi sektörlerin ihtiyacına yönelik makinalardır?
Örneğin ayakkabı sektöründe imitasyon ayakkabı üretiminde metraj olarak ürün üretiminde kullanılacaktır. Reklam sektöründe, tekstil, kot, denim sektöründe, mobilya, aksesuar sektöründe kullanılmak üzere geliştirildi. Ayakkabıda saya kesim ve seri üretim koşullarında hem ekonomik hizmet veren hem de personele dayalı üretimi ortadan kaldıran bir makinedir. Tekstilde özellikle demode olmuş dediğimiz gibi kumaşların yeniden Piyasada üretime kazandırılması ve yeni ürün gamı altında üretilmesi için kullanılmakta. Mobilya sektöründe, masa üretiminde, kapı üretiminde, markalamalarda, oymada kullanılıyor. Reklam sektöründe özellikle LED panel aydınlatmaları ki gelecekte bütün aydınlatmaların LED panel aydınlatma üzerine kurulacağı, şu anda da dünyada bu konuda ciddi çalışmaların olduğu bir dönemdeyiz. Bizim ülkemizde de buna geçilecektir. Çünkü LED aydınlatmanın hem ekonomik yönü itibariyle ciddi tasarruflar sağlayan, %50'nin üzerinde tasarruflar sağlayan ve ömür olarak da bugünkü aydınlatmalardan daha uzun ömre sahip olan bir sistem olduğu için LED panel aydınlatmaların panellerin işlenmesinde kullanılacak.
Patentini aldığınız ürünün ve dünyada sanıyorum tek diyorsunuz. Doğru mu lanse ediyorum?
Lazer teknolojileri üretimi elbette ki dünyanın birçok ülkesinde var. Birçok firmalar bunları üretiyor. Bizim onlardan farkımız şu: biz makinayı 6 eksenli olarak dizayn ettik. 3 eksenli sistemler zaten var. Makinamızın özelliği gereği hem ayrıntılara önem veren üretimi gerçekleştiriyor. Daha hassas ürünler üretebiliyorsunuz. Bu eksenlerin, yani Z ekseninin çalışmasından kaynaklanıyor. Hem de daha geniş alanları markalamada ve sonsuz metraj markalamada kullanabiliyorsunuz. Yani piyasada bulunanlar sadece kesimde kullanabilirsiniz ya da ayrı ayrı bunun gibi 6 tane makine almanız lazım. Bu ise 6 makinenin tek makinede toplanmış halidir. Ve dünyada da bu konuda tek olduğu için patenti de bize ait olarak üretilmiş. Bu makinenin en büyük özelliği de yine Kalkınma Bakanlığı'nın, İstanbul Kalkınma Ajansı'nın bu projeyi dünyada ilk bir proje olarak görüp destek vermesidir zaten. Özellikle bu makinenin amacı belli yarı mamul haline gelmiş ürünlerin üzerinde işlem yapmak için değil. Direkt ham maddenin üzerine işlem yapıp hem yarı mamul oluşturup hem de son işlemi yapıp tamamlamaktır zaten. Dolayısıyla denim sektöründe özellikle kot markalamada, yani kot üzerindeki aşındırmaların, eskitmelerin yapıldığı bir uygulama vardır. Metraj olarak bağlayıp bunu tamamını önce eskiterek sonra dikime hazırlayarak bunu sunabiliyor. Kumaş markalamalarda, kumaş üzerine desen yapmada kullanılıyor. Tekstil sektörü kullanıyor. Ayakkabı sektöründe özellikle imitasyon, yani metraja dayalı ürün kullanan ayakkabıcılar metraj kumaşlarını bağlayarak üzerinde hem işlem yapabiliyor hem saya kesimlerini tamamlayabiliyorlar. Yani dolayısıyla bu makinenin özelliği şu: yarı mamul hazırlığınız yok, yarı mamulden sonra işlem yapmak gibi şansınız yok. Bütün işlemleri aynı anda tamamlayan ve az eleman kullanan, hızlı üreten bir makine.
Oldukça avantajlı. Yani birçok işi aslında tek bir kalemde yapıyorsunuz. Ben hemen şöyle kısaca göstermek istiyorum. Şöyle bir ruloyu, yani 6 eksenli bir makinede şöyle bir ruloyu makineye verdiğiniz zaman hem kesimini yapıyor, hem üzerindeki bütün işlemleri yapıyor. Yani tek bir kalemde birçok işlemi bir kerede halletmiş oluyorsunuz. 6 eksen demek sanıyorum bu demek.
Evet. Şimdi bu makinenin özelliği gereği yaptığı işlerin son nihai dikimleri ya da son nihai birleştirmeleri oluşacaktır. Yani o evreye kadar olan bütün kısmını tamamlıyor. Ara yarı mamulleriniz yok. Yani başka makine işlemleriniz de yok. Çünkü hem markalama, hem işlem yapabilme, hem de kesme özelliğine sahip.
Şu an bu makineyi 6 eksenli olarak burada sergiliyorsunuz ama siz ihtiyaca göre üretim yapıyorsunuz, değil mi?
Doğrudur. Şimdi bu sistemin bütün sektörlerde, bu saydığımız sektörlerin hepsinde kullanılabilme özelliği var. Örneğin ayakkabı sektöründe emitasyon kullanımında, metraj olarak kullanımda kullanabiliyorsunuz ama gerçek deride böyle bir özellik yok. Gerçek deride ise bu makinenin 6 eksenini almak zorunda değil üretici. Bunun 4 eksenlisini alıyor ve 4 eksenliyle işini görüyor. Burada da tamamen kesime ve markalamaya yönelik, işlem yapmaya yönelik işlemlerini tamamlayabiliyor. Ama bunlar tamamen parça ürün dediğimiz parça ürünün üzerine uygulamalar yapan bir sisteme dönüştürüyoruz. Dolayısıyla makinenin standart olarak 6 eksenli üretilmesi mümkün değil tabii. Yani 6 eksenli ürün de var ihtiyaca göre. 3 eksenli ürün de var, 4 eksenli, 5 eksenli ürün de var. Ama son nihai finish hali, bütün özellikleri içerisinde barındıran hali ise 6 eksenli olandır. Şimdi bu ürünümüzde biz karbondioksit lazerler kullanıyoruz. Dolayısıyla karbondioksit lazerlerinde güçleri vardır. Bu güç işlemleri neden gereklidir? Daha hızlı, daha kalın materyallerin kesiminde ve işlenmesinde kullanılıyor. Dolayısıyla karbondioksit lazerlerin bizim uygulamamızda 100 watt, 200 watt, 300 watt, 400 watt ve 600 watt olmak üzere sektöre göre değişen güçleri var. Örneğin gerçek deri kullananlar 200 watt ve üzerini tercih ediyor. Tekstilde ve emitasyon deride kullanılanlar ise 200 wattın altındaki güçlerdir. Yani daha büyük bir güce ihtiyaçları yok zaten. Dolayısıyla denim, tekstil ve reklam sektöründe özellikle kullandığımız güçler 200 wattın altında, gerçek deri ve daha dirençli materyallerde ise 200 wattın üzerindeki güçler uygulanmakta.
Yurt dışı ile ilgili çalışmalar düşünüyor musunuz, planlıyor musunuz?
Şimdi Robart'ın diğer ürünleri, üretmiş olduğu ürünler şu anda dünyanın çeşitli ülkelerinde, Mısır'da, Suriye'de, Azerbaycan'da, Amerika'da diğer ürünlerimiz var. Bu ürün ise zaten piyasaya çıkışı, yani tanıtıma başlanması 6 ay daha olmadan yurt dışından talepleri var. Mısır, İspanya gibi ülkelerden talepler geldi. Bunlarla görüşmelerimiz devam ediyor. Esas amacımız bu ürünün yurt dışına da satılması.
Fuarla ilgili de görüşlerinizi almak istiyorum. İlk defa düzenlenen bir fuar ve sizin de burada bulunma amacınız ürününüzü tanıtmak. Nasıl geçiyor sizin açınızdan? Oldukça yoğun da bir standınız var. İlgi çok fazla. Nasıl bir tepkiyle karşılaşıyorsunuz?
Bu makinenin tabii ki sergilendiği fuar anlamında yenilikler fuarı. Ama makinenin hitap ettiği alanlar ise demin biraz önce saydığımız işte tekstil, reklam vesaire alanlar. Tabii o alanlara bu duyuru çok yapılmadığı için bu makinenin ziyaretçileri sektörel ziyaretçiler değil. Bu fuarla ilgili genel anlamda fuar organizasyonunun yapmış olduğu çalışmalar, okullar, teknolojik ürünler üreten firmalar, bu konuda çalışmalar yapan, argeler yapan firmalar. Dolayısıyla buraya katılan insanlar da bu tür yeni ürünlerin ne olduğunu ya da neler üretilmiş diye meraklarından gelen insanlar. Ama tabii bunun yanı sıra bizim standımız herhalde fuarın içerisinde en ilgi çeken bir stand. Çünkü makine çalıştığı andan itibaren etrafından birçok insan var.
Peki bu fuardan sonra yakın zaman içerisinde katılmayı düşündüğünüz fuar var mı?
Biz yılda yaklaşık 5-6 fuara yurt içinde katılıyoruz. Dolayısıyla önümüzde bir Sayın Fuarı var. 8 Aralık'ta Sayın Fuarı'nda olacağız. Aynı ürünümüz orada da sergilenecek. Tabii ki Sayın Fuarı'nın diğer gerekli olan ürünlerimiz de orada olacak.
İlgilenenleri bekliyoruz diyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. İyi fuarlar.